Iğdır'ın Tuzluca ilçesindeki Aras Kuş Cenneti'nde geçen yıl uydu vericisi takılan Poyraz kuşu, Türkiye'den başlayıp sekiz ülkeyi kapsayan göç yolculuğuna çıktı. Kuzey Doğa Derneği tarafından takip edilen kuş, Ermenistan, Irak, Suudi Arabistan, Mısır, Eritre, Sudan ve Yemen üzerinden geçti. altı bin iki yüz yirmi dört metreye kadar yükselen Poyraz kuşu saatte yüz otuz iki kilometre hızla uçtu.
Bütün Doğu Anadolu'yu, e, Suriye'yi, e, Irak'ı, Suudi Arabistan'ı ve Kızıldeniz'i geçerek Eritre'ye gitmiş. E, Afrika ülkesi Eritre ve orada Kızıldeniz kıyısında kışı geçirmiş.
Son olarak Suudi Arabistan'ın Kızıldeniz kıyısına ulaşan kuş burada dinleniyor. Bilim insanları Poyraz kuşunun kışı Eritre'de geçirdikten sonra iki bin yirmi altı baharında yeniden Iğdır'a dönmesini bekliyor.
Tekrar şimdi sonbaharda göçüne başladı ve an itibariyle Cidde'nin güneyinde Kızıldeniz kıyısında ve tahminen e, e, Kızıldeniz'i tekrar geçip kışı Eritre'de geçirdikten sonra umarız hayatta kalıp iki bin yirmi altı ilkbaharında tekrar e, Aras Nehri'ne dönüp hemen buradaki e, nehirdeki adalarda üreyecek. Yani gördüğünüz gibi bu, bu su kuşu olmasına rağmen